Arkadaşlar yaklaş Furkan. Arkadaşlar aracın el freni tutmuyor. Tutmamasının yanında çektiği zaman geri bırakmıyor. Geri bırakmayınca bu sefer teker sıkıyor, yakıt artıyor. El freni nasıl çalışmadığını anladık. El freni telimiz arızalı arkadaşlar. Teli boşa çıkartıyoruz. Göster Furkan. Tel şu anda boşta. Oynamıyor. Bakın merkezimizi göster Furkan. Merkezi göster. Merkez çalışıyor arkadaşlar. Bak şimdi freni. Arkadaşlar eski telimiz. Göster Furkan. Eski telimiz sarmış. Yeni telimizi taktık. Göster Furkan. Yeni telimiz. Çek bir Furkan. Hasan çek şimdi.
Çekeyim mi?
Çek. Bakın yani şuraya göster Furkan. Bak. Bak. Merkezimizde sıkıntımız yok. Balatalarımız yeni. Ama el fren telimiz kilitlemiş arkadaşlar. El fren teli değiştireceğiz. Takacağım. Ondan sonra çekip bıraktıracağım. Size göstereceğim. Bana göstereceğim. Soğuk havalarda el freni çekmeyelim arkadaşlar. Çekiyoruz. Sabahleyin kalkıyoruz, bırakıyoruz. El freni kilitliyor. Kilitleyince telimizi öldürüyoruz. Merkezimize zarar veriyoruz. Aracımıza zarar veriyoruz. Şimdi çek. Kilitledi. Bırak. Çek. Bırak. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çek bir daha Hasan. Zarar veriyoruz. Nasıl zarar veriyoruz? Teker sıkıyor. Sıkınca yakıt artıyor. Araba zorlanıyor. Yani arabanızı bildiğiniz el freni çekili kalıyor. Yani karlarda, soğuklarda, donlarda el frenimizi çekmiyorum. Tamam. Şimdi telimizi başlayalım sökmeye. Heh. Tamam Furkan. Şimdi bir de takarken çekeceğiz. Alttan çıkaracağız arkadaşlar. Üstten boşa çıkartacağız. El frenini üstten boşa çıkarıp alttan da sökeceğiz. Değiştireceğiz. Çekiyor. Bırak. Demin çek Hasan. Böyle kalıyordu. Bıraktığı zaman bırakmıyordu. Çünkü el freni telimiz tamamen sarmış arkadaşlar. Hayırlı izlemeler. Allah'a emanet olun.